Kıymetli komşularım, Başakşehir'de hayata geçirdiğimiz her projenin temelinde kadınlarımız var. Çalışan, üreten ve her zaman koşturan Başakşehirli kadınlarımız için yepyeni bir merkez geliyor. Kayaşehir Millet Bahçemizin içerisine Kayapark Anne Çocuk ve Kadın Etkinlik Merkezi yapıyoruz. Burası yaklaşık 500 metrekarelik bir alandan oluşuyor. Birçok etkinliği tek çatı altında topluyoruz. Yapılacak sosyal aktivitelerin kişisel gelişiminize büyük katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Peki bunu nasıl mı yapacağız? Kültür Yaşam Merkezimizde bulunan anne çocuk sınıflarımız çok sevildi. Bu sayıyı artırmak adına merkezimizde yeni anne çocuk sınıflarımız olacak. El becerilerinizi geliştireceğiniz dikiş sınıfı, damak şatlatan lezzetler hazırlayacağınız gastronomi sınıfımız bulunacak. Güzellik ve estetik sınıfı ile Ebru sınıfımızda uzman eğitmenlerde işin püf noktalarını öğreneceksiniz. Kayapark Anne Çocuk ve Kadın Etkinlik Merkezimizde kaliteli ve eğitici vakit geçireceksiniz. Annelerimiz ve çocuklarımız bizim için çok değerli. Yeniliklerde buluşmak, bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.